Sen dahi aynalarda sende gördüğümü göremezsin. Yüzüne dört mevsim baharı ben yakıştırdım. Varlığının anlamını sen dahi hissetmemişken, kalbini ziyan yokluğunu her gece ben yatıştırdım. Sadece bakmaya yarayan o gece gözlerine, her sabah bir çift güneşi sığdıran bendim. Öylesine lütfettiğin yarım tebessümlerine, dört yöne haber salıp üç gün bayram edendim. Esrarı yoktu adının, binlerce isimden isimdi. Sevgime adını verip bendim seni mühim kılan. Bu denli anlatmasam seni kim fark ederdi? Kor nedir bilinmezdi, ben sana bu denli yanmasam. Aşkımdı dostlarımda sana merak uyandıran. Savrulmasam kalmazdı saçlarının kıyameti. Ancak kördü beni görüp bende sana bakmayan, belki de dualarımla hak etmiştin sen cenneti. Verilmiş sadakan sanırdın kurtulduğun musibeti. Ben her sefer duadan zırhını hazırladım. Bilsen kaç secde yolculuğunda terk ettim seni ve bilsen kaç gecenin tövbelerimi adadım.